Merhaba arkadaşlar, Ekstremum limit fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 75'e geldik. 75. sayfada birinci soruyla başlayalım çözüme. Fx fonksiyonu x'ten büyük en küçük tam kare sayıdır denmiş. X'ten büyük en küçük tam kare sayı. Buna göre bu öncüllerden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle bakalım. X eksi 3'e gidiyor arkadaşlar. Tabii ki fonksiyon sürekli bir fonksiyon değil mi onu bilmediğimiz için ne yapacağız? Sağ sol limite bakacağız mutlaka. Eksi 3'e soldan gidelim bakalım. Ne vereceğiz? Eksi 3,1. Eksi 3 virgülden büyük en küçük tam kare sayı sıfırdır arkadaşlar. Bu sıfıra gidecek. Bir de eksi 3'e sağdan gidelim. Yani eksi 2,9 verdiğimizi düşünelim. Eksi 2,9'dan büyük en küçük tam kare sayı yine sıfırdır. Sağ limit sol limite eşit çıktı. Bu arada soldan olacaktı bu. Düzeltelim. Sağ limit sol limite eşit çıktığına göre eksi 3'te limit var mı? Var. Ama kaçı göstermeli? Göstermeli sıfırı. O zaman bu ifade yanlış. İkinci ifademize bakalım. 2'ye giderken diyor. 2'ye soldan yaklaşalım. 1,9 verelim. 1,9'dan büyük en küçük tam kare sayı 4 biliyorsunuz. 2'ye sağdan yaklaştığınızda 2,1 verdiğinizde 2,1'den daha büyük olan en küçük tam kare sayı yine 4 olacaktır. Yani 2'deki limit 4'tür ifadesi doğru. Üçüncü öncüle geldik arkadaşlar. Üçüncü öncülde yine sağ sol limite bakmak zorundasınız. F 4'e soldan yani 3,9 verdiniz. 3,9'dan daha büyük olan en küçük tam kare sayı 4'tür. Eğer biz 4'e sağdan yaklaşsaydık yani 4,1 verseydik o zaman da 4,1'den büyük en küçük tam kare sayı 9 olacaktı. Yani x 4'e giderken fx'in limiti yoktur. Burada arkadaşlar fonksiyonda sağ soldan yaklaşmak zorunda olduğunuzu unutmayın. Sakın ha gidip 4 verelim demeyin. Biliyorsunuz ki sürekli olduğunu bildiğiniz fonksiyonlarda, sürekli olduğunu bildiğiniz noktalarda direkt değeri yazabiliyorsunuz. Normalde bütün durumlarda sağ sol limite bakmak zorundasınız ki bu fonksiyonu hiç tanımıyoruz zaten. Yani bildiğimiz tipte bir fonksiyon değil, özel tanımlanmış bir fonksiyon. Doğal olarak burada sağ sol limitlere baktığınızda hata yapmadan cevabı işaretlemiş olacaksınız. İkinci soruda ABC üçgen olarak verilmiş, AD açıortay olarak verilmiş, AB 8 birim, AC 24, alfa 60 dereceye giderken AD uzunluğu ne olur diye soruluyor. Yazalım arkadaşlar. Buraya 60, buraya da 60 derece yazalım. Alfanın 60 olduğu koşullarda bu uzunluk ne olacak hep beraber görelim diyorum. Şimdi AD uzunluğunu bulacağız. Nasıl bulacağız? AD uzunluğunu bulmak için ne yapmamız lazım? Önce onu bir anlamaya çalışalım. AD uzunluğunu bulmak için bir sürü geometrik şey yapabiliriz. Mesela atıyorum sinüs teoremi kullanabiliriz. İşte kosinüs teoreminden bu uzunluk bulabiliriz. Açıortay teoremi bulabiliriz. Hangisini kullanalım sizce? Açıortay teoremi uygun mudur sizin için? Yani burada bakın 8, 8'in BD oranı, 24'ün DC oranı şeklinde yazabiliriz. Sonra açıortayın uzunluk formülünü kullanabiliriz isterseniz veya açıortay yerine hani müfredatta yok artık herhalde anlatılmıyor diye biliyorum. Açıortay yerine başka ne kullanabiliriz diye düşünelim.
Şimdi burası 60 derece, burası 60 derece olarak verildi. 24 olarak verildi. Burası da 8 olarak verildi. Şöyle bir şey yapsak acaba güzel bir şey bulabilir miyiz diye düşünüyorum. Nasıl bir şey yapalım? Şuradan şöyle dikme indirsek arkadaşlar. Bakın burada 90'ın karşısı 8. 60'ın karşısı ne olacaktır? 30'un karşısı 4 olacaktır. Buraya 4 yazalım. Burası da ne olacak? 4 kök 3 olacak tabii ki. Bu şekilde buradan da bir dikme indirsek. 90'ın karşısı 24 ise arkadaşlar 60'ın karşısı ne olacaktır? 60'ın karşısı tabii ki 30'un karşısı 12 olduğuna göre 12 kök 3 olacaktır. Sorun var mı buraya kadar? Şimdi burası ile ilgili şurayı bulmamız gerekiyor. Bakın şu uzunluğu bulduğumuz zaman bizim işimiz bitmiş olacak aslında. Peki ben şöyle bir şey diyebilir miyim? Burada bakın burası 12 kök 3, burası 4 kök 3. Benzerlik var değil mi? Bakın şu taradığım üçgenler arasında bir benzerlik söz konusu. Nedir benzerlik oranı hocam? 4 kök 3'ün 12 kök 3'e oranı yani 1 bölü 3'tür. Yani ben buraya K dersem bunun hipotenüsü 3K olacak. Veya buraya A dersem burası ne olacak? 3A olacaktır. Şimdi ne oldu? Siz az önce bu uzunluğun 12 olması gerektiğini söylüyordunuz. 30'un karşısı olduğu için. O zaman 4 artı 4A'nın 12 olduğunu söylemek zorundasınız. Buradan 4A'nın 8 olduğunu, A'nın da 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. A'ya 2 değerini verdiğimiz zaman, bakın buraya da 2 yazdığımız zaman AD uzunluğu 4 artı 2'den 6 olarak bulunacaktır. Dediğim gibi geometride istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bunu. İsterseniz açıortay uzunluğu bulursunuz, isterseniz başka yollarla bulabilirsiniz. Yani bunu bulmak yerine şunu da yapabilirsiniz. Benzerlik olarak rahatlıkla cevap bulabilirsiniz. Trigonometri testlerinde de vardı böyle bu tip sorular. Hatta birden fazla yollarla çözmüştük hatırlarsanız eğer trigonometri fasikülünü izleyenler hatırlayacaklardır. Bu şekilde bir benzerlik oluşturarak rahatlıkla 6 olan cevabı bulmuş olursunuz. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. X 1'e giderken bu limitin değeri nedir diye soruluyor. Y 0'a giderken bakalım beraber. Limit y giderken 0'a, bu dışarıda dursun. X 1'e giderken bakın ne olacaktır? Burası arkadaşlar 0 olacak. Aşağısı da y'ye eşit olacak. 0 bölü y'nin limiti isteniyor benden. Şimdi 0 bölü y değeri y'ye 0'a soldan ve 0'a sağdan yaklaştığım zaman belirsizlik gelecektir, öyle değil mi? O zaman ne yapalım arkadaşlar? İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Şimdi y 0'a giderken daha doğrusu bu limitin değerini 0 bölü y olarak yazdığınız zaman y limitin değeri 0 gelmeyecek mi? Bu arada onu bir yazayım önce. Y 0'a giderken bu limitin değeri 0 arkadaşlar. Burada y 0'ı sayıya böldüğünüz için 0 çıktığına göre 0 da sabit sayı olduğuna göre limit değeriniz ne olacaktır? 0 olacaktır. Boşu boşuna uzatmanın bir anlamı yok aslında. Çok da zor bir soru değil. Bir an böyle hani y 0'a giderken x 1'e giderken diye acaba sadeleşme yaşanacak mı diye baktım. Burada herhangi bir sadeleşme yaşanmıyor. Zaten 0 bölü 0 belirsizliği de yok. O zaman cevabınız B seçeneği yani 0 olacak diyebilirsiniz.
Dördüncü soruya geldik. X pi'ye giderken denilmiş. X çarpı cos x bölü 1 eksi sin x ifadesinin değeri nedir diye soruluyor. Tabii ki biz burada ne yapacağız? 1 eksi sin x ifadesi öncelikli olarak pozitif midir negatif midir diye bakalım. X pi'ye doğru yaklaştıkça sin x sıfıra doğru yaklaşacağına göre, yani birden daha küçük olacağına göre ne olur arkadaşlar? Pozitif olur. Önce mutlak değeri dışarı çıkaralım. Ona alıştık çünkü. Pi'ye giderken x çarpı cos x, herhangi bir belirsizlik söz konusu değil. Bölü 1 eksi sin x diyelim. X yerine pi yazabilirim artık. Pi çarpı kosinüs pi'nin eksi 1 olduğunu biliyorum. Sinüs pi'nin de 0 olduğunu biliyorum. O zaman cevabımız eksi pi olarak bulunmuş olacak. Yani cevabınız A seçeneği olacak dördüncü soruda. Beşinci soruda x 3'e giderken f bileşke fx ifadesinin değeri nedir diye soruluyor. Önce isterseniz fx fonksiyonunu bir sadeleştirelim, bir yazalım. Polinom fonksiyon haline gelsin. Ondan sonra yolumuza devam edebiliriz. X 3'e giderken limit var mı yok mu ona beraber bakarız daha sonra. Şimdi arkadaşlar burada bunu iki parantezine aldım. X kare eksi 9 oldu. Bölü x eksi 3 şeklinde yazdım. Sonra x kare eksi 9'u da 2 kare farkını açtım. X eksi 3 x artı 3 şeklinde bölü x eksi 3 oldu. X eksi 3'ler sadeleştiği zaman fx fonksiyonu ne olacaktır arkadaşlar? 2x artı 6 şeklinde bir fonksiyon olacak. Bu arada 3'te tanımsız. Tanımsız ama limitsiz olduğu anlamına gelmiyor bu. Biliyorsunuz 2x artı 6'nın grafiğini çizerken x'e 0 verirseniz y'si 6, y'ye 0 verirseniz x'i eksi 3'te kesen bir grafik olacaktır. 3 noktasında da tanımsız olduğunu unutmayın. 3 verdiğinizde kaç çıkacak arkadaşlar burası? 6, 6 daha 12 çıkacak. Şimdi ne diyor arkadaşlar bakın. X 3'e giderken f bileşke fx. Fx'in şu anda grafiğine bakarak artık polinom şeklinde bir fonksiyon olduğunu ancak 3'te tanımsız olduğunu görüyorsunuz değil mi? O yüzden ben bunu direkt şöyle yazabilir miyim hocam? Yazabilirsin. Sağ sol limite bakmadan f f3 şeklinde yazabilirim. Hatta şöyle yazalım. Sağ f3'ün değeri tanımsız demiştik. O yüzden öyle yazamayız. Şöyle yazalım. Limit x giderken 3'e f'nin içinde fx şeklinde yazdık bunu. Şimdi burada hocam yön belirterek gelmek zorunda adam. Doğru. X 3'e giderken bakın sağdan giderken nereye yaklaşıyor fonksiyonum? 12'ye yaklaşıyor. 12'yi de buraya koyalım isterseniz. 12. 12'ye nereden yaklaşıyorum bakın? 12'ye yukarıdan yani sağdan yaklaşıyorum. 12 yerine yazdık bu arada unutmayın. Burası 30 olacak. 12 olmayacak tabii ki. 24, 30 oldu değil mi? X 12'ye sağdan yaklaşırken y değeri nereye gidiyor? 30'a.
Hocam 3'e soldan yaklaşsaydık ne olurdu? 3'e soldan yaklaşırken bu sefer 12'ye soldan yaklaşacaktın. 12'ye soldan yaklaşırken yine 30'a gidecekti. Yani fonksiyon 3 noktasında tanımsız ama 3'ün getireceği değerlerin hepsinde tanımlı ve sürekli. Doğal olarak sağ sol limite bakmadan da ben bunun direkt hocam x yerine 3 yazacağım. 12. Normalde x yerine 3 yazamam. 3'te tanımsız ama limit değeri olarak 3'e yaklaşırken yazacağım. 12'de de sürekli olduğunu biliyorum diyebilirdiniz. Yani her halükarda cevabınız 30 çıkacak. Yani D seçeneği olacak. Çizerek yapmanın önemini, çizerek yaparken arkadaşlar fonksiyon 3'te tanımsız olduğu için f3'e eşittir diyemiyorsunuz ya. Buna rağmen çizerek sağ sol limite bakarak da aynı değeri bulabileceğinizi rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. O yüzden çizmeniz bence bu soru için daha mantıklı olacaktır. Grafiği çizdiğiniz zaman nereye yaklaştığını hata yapmadan söylemiş olacaksınız. 6. soruya geldik arkadaşlar. ABCD kare olarak verilmiş. Burası 6 birim, burası x birim. X 6'ya doğru yaklaşırken CKF açısının değeri ne olur diye soruluyor. CKF açısı şuradaki açının değeri ne olur diye soruluyor. Tabii ki ben buraya ne diyeceğim arkadaşlar? X yerine 6 yazacağım. X 6'ya doğru yaklaştığında ne oluyor hep beraber göreceğiz. Şimdi bunu görmek için ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak eş üçgenleri yakalamanız lazım. Hangi üçgenler eş? Bakın şu sarıyla taradığım üçgene bakın. Kenarlarına bakın. Kenarlarından biri 6, 90 var. Diğer kenar karenin bir kenarı. Şimdi de yeşille taradığım üçgene bakın. Yeşille taradığım üçgende yine kenarlardan biri 6. Öyle değil mi? Diğer kenar karenin bir kenarı, arada 90 var. Bu 90'ı sileceğim çünkü oraya açı yazacağım. O zaman bu iki üçgen eştir diyebiliyor musunuz? Bu iki üçgen eştir. Neyse, yeşille taradığım üçgeni anladınız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Eş olduklarına göre buradaki açıya ben 6'ya bakan açıya x açısı dersem sarı üçgende, diğer üçgende 6'yı gören açı yine x açısı olacaktır. Buradaki açıya y açısı dersem karenin bir kenarını gören, bakın buradaki de y olacaktır. Karenin bir kenarını gördüğüne göre. Şimdi bakın şuradaki alfa ile x artı y bu arada kaç derece onu da görmenizi istiyorum. Sarı üçgenden görebilirsiniz. X artı y açısı 90 derece. Peki buradaki alfa açısının ters açısı tam burası değil mi? Yani burası da alfa değil mi arkadaşlar? Küçük üçgene dikkat edin. Küçük üçgene göre de x artı y artı alfa kaç derece olacak? 180 derece olacak. X artı y'ye siz 90 derece demişseniz eğer alfa açısı nereye yaklaşacaktır? Yani bu alfa açısı neye dönüşecektir? X 6'ya yaklaştıkça 90 dereceye yaklaşacaktır. Yani doğru cevabınız 90 olan C seçeneği olacak 6. soruda.
7. soruya geldik arkadaşlar. 7. soruda x pi bölü 4'e giderken kök 2 bölü 2 yazdığınızda ne oluyor arkadaşlar burası? 1 eksi 1'den 0 geliyor. Aşağısı da 0 oluyor. 0 bölü 0 belirsizliği var. 0 bölü 0 belirsizliğini halletmeye çalışalım beraber. Ne yapabiliriz? 1 eksi kök 2 sin x ifadesinde sadeleşme yaşanacak ya. Kimle kimi sadeleştirebiliriz? Nasıl bir dönüşüm yapabiliriz? Hep beraber onu inceleyelim isterseniz. Şimdi 1 eksi kök 2 sin x ifadesinde nasıl bir şey yapalım? Bir yerine bir şey yazabiliriz ya da kök 2 sin x yerine bir şey yazabiliriz ama bu sadeleşmenin yaşanmasını istiyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Eşlenikle çarpalım. En basit aklıma şu anda o geldi. 1 artı kök 2 sin x ile çarpalım bu ifadeyi. Nasıl bir şey gelecek bakalım. Limit x giderken pi bölü 4'e 1 eksi bakın çarptım. 2 tane sin kare x geldi burada yukarıdan. Bölü aşağıda cos 2x'im vardı. Siz yanına bir de 1 artı kök 2 çarpı sin x gönderdiniz. 1 eksi 2 sin kare tanıdık mı arkadaşlar? Cos 2x'in açılımlarından biri mi acaba? Daha önce çok fazla kullandık. 1 eksi 2 sin kare x demek arkadaşlar. Cos 2x demek zaten. O zaman cos 2x'ler sadeleştiği zaman, yani yukarıda 1 kaldığı zaman belirsizliğim gitmiş oluyor. Artık x yerine rahatlıkla pi bölü 4 yazabilirim. 1 artı kök 2 çarpı sinüs pi bölü 4, yani kök 2 bölü 2 yazarsam arkadaşlar 1 bölü 1 artı ne olur burası? 1 olur yine. Yani cevabımız 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabınız D seçeneği olacak 7. soruda. 8. soruya geldik. X sıfıra giderken fx ifadesinin değeri nedir diye soruluyor. Önce sıfıra soldan ve sıfıra sağdan bir yaklaşalım bakalım. Limit x giderken sıfıra soldan, yani eksi 0,1 gibi bir açı verdiğinizi düşünün. Eksi 0,1 verince tanjant x değeri ne olur? Tabii ki 4. bölgede olur. Yani eksi olur. O zaman eksiyle dışarı çıkaracağız. Eksi tan x bölü tan x. Sonra sadeleştirmemizi yapacağız. Limit x giderken sıfıra soldan eksi 1 olacak burası sadeleştikten sonra bakın. Sonra eksi 1 sabit sayı olduğu için limiti eksi 1'dir diyeceğiz. Sıfıra sağdan giderken ne olacaktır? Tabii ki tan x'in 0,1'in tan x'in tanjantı pozitif olacaktır. Yani tan x mutlak değer dışına aynen çıkacak. Bölü tan x. Sadeleştirmeyi yaptığınız zaman limit x giderken sıfıra sağdan 1'in limitine bakmış olacaksınız. Bu limit de 1'i gösterecek. Sağ limit sol limiti tutmadığına göre bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasında limiti yoktur diyeceğiz. Yani cevabınız E seçeneği olacak 8. soruda. 9. soruda 1'e soldan giderken f artı gx ifadesinin değeri nedir diye soruluyor. Süreklilikte yaptığımız tabloyu burada yapalım mı tekrar? Verilen fonksiyonlara bakalım beraber.
Sadece 1'e soldana bakacağız anladığım kadarıyla. 1'e soldan f artı h fonksiyonu 1'e soldan nereye gidiyormuş arkadaşlar? 1'e soldan 2'ye doğru gidiyor. G eksi h fonksiyonu 1'e soldan nereye doğru gidiyor bakın? 1'e doğru gidiyor. Ben eğer bu iki fonksiyonu toplarsam hangi fonksiyonu elde ederim? F artı g fonksiyonu elde ederim. 1'e soldan giderken bunların toplamı ne olur? 3 olur. O zaman f artı g fonksiyonu 1'e soldan giderken 3'e gidecek diyeceksiniz. Basit bir soru gayet. Rahatlıkla çözebileceğiniz bir soruydu. 10. soruya geldik. 10. soruda yine daha önce sıklıkla yaptığımız bileşke işleminin limiti var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bileşke var burada. 4, 5 ve 6. 6. fonksiyonda x yerine 3'e sağdan yazayım. Silerek geleyim bunu. 3'e sağdan yaklaşıyorum. 3'e sağdan yaklaşırken y değerleri beni 3'e götürüyorlar ama 3'ten küçük değerlerle götürüyorlar. Yani 3'e soldan yaklaştırıyorlar. Siliyorum bunun sonucunu. 3'e soldan yazıyorum. Şimdi f fonksiyonu 3'e soldan yaklaşsın. 3'e soldan yaklaşırken y değerleri beni 1'e götürüyorlar ama 1'den küçük değerlerle götürüyorlar. Yani 1'e soldan olarak cevap verecek bana bu. Yazalım buraya 1'e soldan. Şimdi f fonksiyonu 1'e soldan yaklaşsın. 1'e soldan yaklaşırken y değerleri beni 1'e götürdüler ama 1'den büyük değerler alarak 1'e götürdüler. Yani bunun vereceği cevap 1'e sağdan olacaktır. Şimdi sıra bu fonksiyona geldi. 1'e sağdan yaklaşırken y değerleri beni eksi 2'ye götürdüler ama eksi 2'den büyük değerler alarak eksi 2'ye götürdüler. Yani eksi 2'ye nereden yaklaştırdılar? Sağdan yaklaştırdılar. Bunun cevabını da eksi 2'ye sağdan olarak aldık. Eksi 2'ye sağdan yaklaşırken y değerleri beni 4'e doğru götürdüler. Ancak 4'ten küçük değerler alarak 4'e götürdüler. O zaman bunun cevabı 4'e soldan olacaktır. Bu artık son fonksiyon. 4'e bakın soldan yaklaşırken y değerleri sizi nereye doğru taşıyorlar? 2'ye doğru yaklaştırıyorlar. O zaman cevabınız 2 olarak bulunmuş olacaktır. 10. sorumuzun doğru cevabı D'dir diyebilirsiniz.
Gel. Odaya girdim de.
11. soruya geldik arkadaşlar. 11. soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre bunun değeri nedir diye soruluyor bize. Yani m ve n değerlerini görmemiz isteniyor. Eksi 1'e soldan yaklaşıyorum bakın. Eksi 1'e soldan yaklaşırken y değerleri 1'e yaklaşıyor. Yani m değerim 1. 0'a sağdan yaklaşıyorum. 0'a sağdan yaklaşırken fx 2'ye yaklaşıyor. Yani n değerim 2.
Yazalım o zaman sorulan limiti. X giderken m'ye yani 1'e. X kare artı 2x, buraya 2 buraya 1 yazarsam eksi 3 oldu bölü. Aşağıda da x kare eksi 1 var. Tabii ki 0 bölü 0 belirsizliği geldiğini görüyorsunuz. Yukarının çarpanları x artı 3'e x eksi 1 dersek eğer, aşağının da 2 kare farkına açıldığını görürsek x eksi 1 x artı 1 şeklinde x eksi 1'leri sadeleştirdiğinizde belirsizlik de gidecektir. Artık limite x yerine 1 yazarak ulaşabiliriz. X yerine 1 yazdım 4, x yerine 1 yazdım 2. 4 bölü 2'den limit değerim 2 olarak bulunacak. Yani doğru cevabım D seçeneği olacak 11. soruda. 12. soruya geldik arkadaşlar. Bu denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. B ve C sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere. A sıfıra giderken x1'in limiti L'ymiş. Buna göre L nedir diye soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar A sıfıra giderken x1'in limitini soruyor değil mi bize? X1. Şimdi ne yapalım sizinle beraber? Şunu yapalım. Eğer benim A değerim sıfıra gitseydi, yani burası sıfır olsaydı, x1 bunun kökü ya bir de. Yazalım önce isterseniz daha net anlaşılsın. Şimdi bakın x1'in limitini soruyor. A x1'in karesi artı x1 bunun kökü olduğuna göre denklemi sağlamak zorunda. Eşittir 0. Eğer ben a'yı sıfıra götürürsem, yani bu x1'in karesi yok olursa bu limit nereye yaklaşır? Yani x1 değeri ne olur diye soruyor bana. Burada x1'i yalnız bırakacağım tabii ki. X1 değerim ne olur? C'yi karşıya attım. Eksi c, b'ye böldüm. O zaman arkadaşlar a sıfıra giderken x1'in değeri eksi c bölü b'ye ulaşır. Çünkü x1'i yerine yazdığımda x kareyi de yok ettiğimde benim denklemim bx1 artı c eşittir 0 şeklinde bir denklem olacaktır. Buradan x1 nedir diye sorsanız bana, ki onu soruyor zaten. X1 ne olur diye soruyor. Bu da eksi c bölü b derdim zaten. O zaman cevabınız A seçeneği olacak 12. soruda.